İhsan Bilsev, on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi Çorum doğumlu Türk oyuncu, senarist ve gazetecidir. Bilsev, İstanbul Gazetecilik Meslek Yüksekokulu mezunudur. bin dokuz yüz altmış yedide Gazanfer Özcan Gönül Ülkü Tiyatrosu'nda profesyonel oyunculuğa adım atmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Kemal Sunal filmlerinde karakter oyuncusu olarak rol almıştır. Tosunpaşa filminde damatlardan birisiydi. Bilsev, İbo ile Güllüşah filminin senaryosunu yazdı. bin dokuz yüz seksenlerde hiç film projesinde yer almadı. bin dokuz yüz doksan ikide televizyon dizisi Mahallenin Muhtarları'nda canlandırdığı Trenci Haydar ile bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yılları arasında Show T V kanalında yayınlanan Can Ayşecik dizisinde canlandırdığı Hasan Amca karakterleriyle ekranlarda yer aldı. Oyunculuk yanında seslendirme de yapan sanatçı, yakalandığı gırtlak kanserinden kurtulamayarak bir Mayıs iki bin sekizde İstanbul'da altmış yaşında hayatını kaybetti. Topkapı Mezarlığı'ndaki aile kabristanında defnedildi. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.